Esselamu aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere hastalık anında okunabilecek şifa dualarını ve bu duaların anlamını paylaşacağız. Hastalıklar hem bedenimizi hem de ruhumuzu imtihan eden özel bir süreçtir. Ancak şunu unutmamalıyız ki şifa Allah'tandır ve dualar bu şifaya vesile olabilir. Kur'an-ı Kerim şifa için bir rehberdir. İşte şifa ile ilgili bazı ayetler. Fatiha Suresi. Fatiha, Kur'an'ın kalbidir ve hastalık anında okunması en güçlü şifa dualarından biridir. En'am Suresi on yedinci ayet. Eğer Allah sana bir zarar dokundurursa, onu yine ondan başka kaldıracak yoktur. İsra Suresi seksen ikinci ayet. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki, o, müminler için şifa ve rahmettir. Bu ayetler, Allah'a olan inancımızı güçlendiren ve şifanın sadece ondan geldiğini hatırlatan kutsal sözlerdir. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, hastalık anında okunabilecek birçok dua tavsiye etmiştir. İşte bunlardan bazıları. Allahümme Rabben nasi ezhibil be's. İşfi enteş şafi. La şifae. İlla şifaüke şifaen. La yugadiru sekamen. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım! Hastalığı gider. Şifa ver. Şifayı veren yalnız sensin. Senin şifandan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık izi bırakmasın. İkinci dua. Bismillahi ellezî lâ yedurru ma'asmihi şey'ün fil ardi ve lâ fis semâi ve huves semi'ul alim. Yüce Allah'ın adıyla. Onun adı anıldığında yerde ve gökte hiçbir şey zarar veremez. O, her şeyi işiten ve bilendir. Dualar, Allah'a olan teslimiyetimizin ve ondan şifa dileyişimizin bir göstergesidir. Bu dualar, hastalara okunarak manevi bir destek sağlar. Aynı zamanda hastaların kendilerinin de bu duaları okuyarak kalplerini huzura kavuşturmaları önemlidir. Hastalıklara sabretmek ve dualarla Allah'a yönelmek, imanımızın en güzel göstergelerindendir. Rabbim, tüm hastalarımıza acil şifalar nasip etsin. Unutmayalım ki şifa yalnızca Allah'tandır. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.